Herkese merhabalar. Bugün yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ne yapacağız bugün? Düşey atış hareketi diyoruz. O zaman hemen konumuza geçelim. Belli bir ilk hızla fırlattığımız şekildeki cisim yer çekiminin etkisiyle sabit ivmeli hareket yapıp daha da ne yapacaktır tabii ki? Aşağı doğru gitgide hızlanacak. Belli bir hızla yukarı doğru fırlattığımız bir cisim yer çekiminin yaptığı ters yöndeki etki nedeniyle sabit ivmeli hareketle düzgün yavaşlayarak ne yapacak arkadaşlar? Yukarıya çıkacak. Bu ne demek oluyor? Buradaki son hız ilk hızdan küçük olacak çünkü cisim yavaşlıyor. O zamansa ne yapıyoruz tabii ki? Burada ilk hızımız daha büyükken burada ne olacak? Son hızımız daha büyük olacak. Peki bu sabit ivmeli hareket yaptığı için burada hangi formülleri kullanabiliriz? Sabit ivmeli hareket konusunda gördüğümüz yol, hız ve zamansız hız formüllerini burada ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Öncelikle sabit ivmeli hareketteki grafiklerimizi şöyle bir hatırlayalım. Biliyorsunuz yol denklemimiz x eşittir v sıfır t artı eksi bir bölü iki a t kareydi. Bakın atış hareketi olduğu için artık ivmenin yerine yer çekimi yani G'yi, x yerine de ne yazıyoruz? Yükseklik yani H'ı yazacağız. O zaman hemen geldim yukarıda nasıl yazıyorum yol denklemini? H eşittir V sıfır çarpı T. Bakın şöyle artı eksi, hızlanıyorsa artıydı, yavaşlıyorsa neydi arkadaşlar? Eksi. bir bölü iki G T kare diye ne yapıyoruz arkadaşlar? Kodluyoruz. Unutmayın ivme yerine G geldi, X yerine de ne geldi arkadaşlar? H geldi. Yoksa formülümüz birebir tıpatıp aynısı. Diğer grafiğimize bakalım. Orada sabit ivmeli harekette neydi? V son eşittir V sıfır artı eksi A T'ydi. Buradaki A yerine sadece ivmemizi ne yapıyoruz? Yer çekimi ivmesi, o da G'dir. Hemen yazıyoruz o zaman. V son yani son hız eşittir ilk hız artı eksi G çarpı T diye ne yapıyoruz arkadaşlar? Kodluyoruz. Unutma, formül aynı formül, değişen hiçbir şey yok. Çünkü her ikisi de sabit ivmeli harekettir. O zaman ne yapıyorum burada? Diyorum ki eğer ben sabit ivmeli hareket denklemlerini biliyorsam otomatikmen düşey atış hareketi denklemlerinde ne yapıyorum? Biliyorum. Son denklemimiz zamansız hız denklemi. Biliyorsunuz bu formül bizim çok işimize yarıyor. Özellikle sorularda zaman kavramı bize verilmediyse ne yapıyoruz? Bu denkleme hemen başvuruyoruz. Peki bakalım burada V sonun karesi eşittir V sıfırın karesi artı eksi iki tane A X. Bakın burada A yerine G yazacağız. X yerine de H yazacağız. O zaman hemen yazıyorum. V sonun karesi eşittir diyoruz. V sıfırın karesi artı eksi iki tane G H. Artı eksi neye göreydi? Hızlanıyorsa artı, yavaşlıyorsa eksi. Bu denklemler bizim çok işimize yarayacak. Bunları sakın unutma. Hemen üzerine bir örnek çözelim. Sürtünmesiz ortamda K'dan yirmi metre bölü saniye hızla geçen cisim L'den elli, M'den de altmış metre bölü saniye hızla geçiyor ise demiş. H bir bölü H iki'yi sormuş. Bakın burada şekilde görüyorsunuz. K seviyesinden geçerken hızı yirmi idi. L'den geçerken elli, M'den geçerken hızı ne olmuş tabii ki altmış. K L arası H bir, L M arası ise H iki'dir. H bir bölü H iki'yi bize soruyor. Şimdi öncelikle şuna bakacağız. Şimdi üç tane denklemimiz var arkadaşlar. Hangisini kullanacağız? En büyük sıkıntı öğrencide bu şekilde oluyor. Hocam ben formülleri ezberledim. Hangisini nerede kullanacağımı bilmiyorum. Hemen soruya bakıyorsunuz. Sürtünmesiz ortam demiş. K'dan yirmi, bakın hızlar verilmiş. Tamam, hızlar var ama hiçbir zaman kavramı yok. Zaman kavramı olmadığına göre aklıma hemen zamansız hız formülü geliyor. Hemen yazıyorum. Diyorum ki V sonun karesi eşittir V sıfırın karesi artı eksi iki tane G H. Bakın böyle formülümü yazdım. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Şimdi yan taraftaki şekle baktığımız zaman iki farklı bölüm var. Yani hem şuradaki K L bölümü var hem de buradaki L M bölümü var. Her ikisi için de ayrı ayrı bu formülü ne yapacağız? Uygulayacağız. O zaman öncelikle ne yapalım? K L arası için bunu uygulayalım. Hemen şuraya ne yapıyorum? Şöyle K L arası diyorum arkadaşlar ve şöyle gösteriyorum. Nerede ne yaptığımızı bilelim. Son hızımıza bakıyorum. L'den geçerken hızımız kaç? elli. O zaman ellinin karesini almayı unutmuyoruz. Eşittir. İlk hızımız K'dan gelirken yirmi idi. yirminin karesi. Hızlandığı için, çünkü aşağı doğru gidiyor. Hızlandığı için artıyı koydum. iki çarpı G'yi fizikte her zaman kaç alıyoruz? on. Peki H'ı biliyor muyuz? Hayır. H yerine de şöyle ne yaptım bakın. H biri yazdım. O zaman K L arasında işlemimi gerçekleştiriyorum. Dikkatli izle. ellinin karesi iki bin beş yüz eşittir. yirminin karesi dört yüz artı yirmi tane H bir diyoruz. Bu dört yüzü ne yaptım? Karşıya attım, eksi diye geçer. iki bin beş yüzden dört yüzü çıkardım. iki bin yüz eşittir diyorum. yirmi tane H bir. sıfır, sıfırı götürdü görüyorsunuz. iki yüz onu ikiye böldüğümüz zaman H bir eşittir yüz beş metre olarak karşımıza geldi. Hiç vakit kaybetmeden L M arası için de aynı işlemi yapacağız. L M arası arkadaşlar, bakın L M arası için de aynı işlemi yapacağız. Şimdi M'den geçerken son hızımız altmış. O zaman altmışın karesi diyorum. Bakın eşittir. İlk hızımız L'den geçerken elli idi. ellinin karesi hızlandığı için artı iki tane G yerine on ama H'ı bilmediğimiz için H iki diyoruz.
Daha sonra devam ettim tabii ki altmışın karesi üç bin altı yüz eşittir ellinin karesi iki bin beş yüz artı yirmi tane H iki diyoruz gençler. iki bin beş yüzü karşıya attım, eksi diye geçer. Çıkardığım zaman bin yüz eşittir diyorum. yirmi tane H iki oldu. Sıfırlar birbirini götürdüğü zaman yüz onu ikiye bölersek H iki eşittir elli beş metre olarak önümüze gelir. Şimdi bunu çözer, çözerken hemen öğrencinin aklına ne geliyor? Diyor ki hocam bizim bir kalıbımız vardı. O kalıbı burada uygulayamaz mıyız? Tabii ki uygularız. Hemen sol tarafta ne yapalım? Gösterelim. Evet, hemen kalıbımızı böyle yan tarafa yazdık. İlk hızımız sıfır, on. Her saniyede hızımız on on artıyordu, hatırlayalım. beş, on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş diye ne yapıyorduk? Gidiyorduk. Peki hemen bu şekilde bunu nasıl uyarlayacağız? Hemen bakıyorsunuz K'dayken hızı kaçtı? yirmi. O zaman buradaki cisim hareketine yirmideyken başlayacak. Dikkat edin. Peki L'deyken hızı kaçmış? elli. O zaman elliye geldiğinde yani şuradaymış. Demek ki K L arasında şu kadarlık bir mesafeyi almıştır. Peki buradaki mesafemiz nedir? Şöyle tekrar sayıyorum. yirmi beş, otuz beş ve kırk beş diye arkadaşlar görüyorsunuz. üç zaman diliminde geçtiği için bunların toplamı yüz beş metre yapar. Devam ediyoruz. Hemen L'de elli ile devam ediyor. Bu sefer M'ye geldiğinde ise ne yapıyorum? altmışta olduğunu görüyorum. O zaman buradan buraya kadar da zaten elli beş metre olduğunu görüyoruz. Hatta buralara hemen şöyle K, L, M diye de ne yapıyorum? Yazıyorum. Demek ki burada pratik yöntemimiz neymiş gençler? Dikkat etmemiz gereken şey neymiş? Şöyle bakın. yirmi ile mi başladık? Aşağı doğru atılmışsak üzerine beş ekleyip ondan sonra on on gidiyoruz. Yani mesela bu yirmi ile başladığına göre ne yapıyorum öncelikle? Diyorum ki yirmiden elliye çıkması için kaç saniyelik zaman dilimi gerekiyor benim için? üç saniye. O zaman yirmi metre bölü saniye ile başlarken ne yapıyoruz? İlk saniyede yirmi beş metre, sonra otuz beş metre, sonra kırk beş metre yol alır ve toplamda H birimiz yüz beş metre çıkar. elli ile altmış arasında ise on on gittiğimiz için gençler bir saniyelik zaman dilimi geçmiştir. O zaman elli ile altmış arasında tabii ki elli beş metrelik bir yol almıştır ve buradan H ikimiz de elli beş metre olarak karşımıza çıkar. H bir bölü H ikiyi sorduğu için yüz beş bölü elli beşten sadeleştirmelerimizi yapalım. yüz beşi beşe böldüm yirmi bir, elli beşi beşe böldüm on bir. Demek ki en sade halimiz yirmi bir bölü on bir diye karşımıza çıkar. Unutmuyorsunuz, isterseniz kalıptan, isterseniz formül kullanarak çözebilirsiniz. Yalnız dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü eğer Burada küsuratlı rakamlar verilirse formül geçerli olması lazım. Çünkü kalıba uydurmak biraz sıkıntı olabilir. Bir diğer sorumuzla devam ediyoruz. Sürtünmesiz ortamda yerden elli metre bölü saniye hızla fırlatılan cisim sekiz saniye sonra yerden kaç metre yüksekte olur demiş. Şimdi bunu daha rahat anlayabilmek için ne yapacağım? Tabii ki şekli biraz aşağıya taşımam gerekiyor. Evet, şimdi ne yapalım? Adım adım her şeyini yazmaya çalışalım gençler. bir. elli ile fırlatıldığına göre yer çekimimiz on olduğu için elliyi ona böldük. Ne yapar arkadaşlar? beş saniyede tepe noktasına ulaşacak. beş saniyede tepeye ulaşıyorsa aynı seviyeye geri beş saniyede düşecektir. Çünkü sürtünmesiz ortamda aynı seviyeye çıkış ve iniş süreleri birbirine neydi? Eşit. Evet, böyle şekilde hemen gösterdim. Hızımız elli iken bir saniye sonra kırk, bir saniye sonra otuz, sonra yirmi, geri sayım yapar gibi on, en son sıfır olup sonra ne yapacak tabii ki cisim geri dönecek. Cisim için şunu düşünüyorum. bir saniye, iki saniye, üç saniye, dört saniye ve beş saniyede tam tepeye ulaştı. Ama soru bizden diyor ki sekiz saniye sonra nerede olur diyor arkadaşlar. O zaman devam ediyorum. üç saniye daha saymam lazım. Artık yukarı gitmeyeceğiz. Geri dönüş yapıyoruz ve aşağı doğru iniyoruz. bir saniye daha geçti, etti bize altı. bir saniye daha geçti, etti bize yedi ve bir saniye daha geçince etti bize toplamda sekiz saniye oldu. O zaman cisim şu anda burada bir yerde arkadaşlar. Bakın cismin yerini bulduk. Fakat bizden diyor ki cisim yerden kaç metre yüksekte olur? Bunu bulabilmek için ne yapmamız lazım? Kalıbımıza göre metrelerimizi yazacağız. Bakın birinci, en üstten başlıyorum. beş metre hatırlarsınız. on beş metre, yirmi beş metre, otuz beş metre ve kırk beş metre diye ne yapıyorum? Bunları yazıyorum. O zaman yerden yüksekliğimiz buradan buraya kadar olan mesafedir. Toplamda seksen metre olarak karşımıza çıkar. Demek ki doğru cevap seksen metre diyoruz. Düşey atış hareketiyle ilgili bir notumuz var arkadaşlar. Bunu unutmayalım. O da şöyle: bir cisim hem e, yukarıya doğru hem de aşağıya doğru komplike bir soru tarzında karşımıza çıkarsa pratik bir yöntem var mı? Mesela şekilde gördüğünüz gibi bir binanın tepesinden bir cisim V sıfır hızıyla fırlatınca buradan buraya çıkarken ne yapıyor? Yavaşlıyor, fakat buradan aşağı inerken ne yapıyor? Hızlanıyor ve aynı seviyeye düşmüyor. Yani daha da aşağıya düşüyor. O yüzden bu tarz sorularda çözümümüzü, yani daha doğrusu cismin atıldığı yüksekliği bulabilmek için daha pratik bir yöntemimiz var. O da şöyle: eksi h'lı formülümüz. Yani buraya neden eksi yazıyoruz? Çünkü sonucun artı çıkmasını istiyoruz. O yüzden.
Eksi h eşittir V sıfır t eksi bir bölü iki G T kare formülünü kullanarak ne yapacağız? Bu tarz soruları çözeceğiz. Cisim yukarı çıkarken yavaşlıyor. Aşağı inerken ise ne yapıyordu? Hızlanıyordu. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Hemen az önce verdiğimiz örnek üzerine bir adet soru yapalım. Şimdi demiş ki bize sürtünmesiz ortamda h yüksekliğinden V sıfır eşittir yirmi metre bölü saniye hızla yukarı atılan cisim yedi saniye sonra yere düştüğüne göre h mesafesi kaçtır? Hemen ne yapacaksınız? Bakın yukarı doğru atılma hızımız kaçmış? yirmi. O zaman bu tam tepeye çıkması, tam tepeye çıkması kaç saniyemizi alacaktır? iki saniye. Hocam nereden hemen yaptınız böyle? Arkadaşlar yer çekimi on. yirmi ile atıldıysa ona bölüyorum iki saniye. elli ile atılsaydı ona bölerdim beş saniye. Oldukça basit. Dikkat ediyoruz. iki saniyemizi burada tükettik. E peki atıldığım seviyeye yine kaç saniyede gelirim geri? iki saniye daha gelirim. Toplam kaç saniyem geçti benim o zaman? dört saniyem geçti. O zaman cisim atıldığı seviyeye toplam dört saniyelik zaman diliminde geldiğine göre geriye kaç saniyemiz kaldı bizim? üç saniye. Neden? Çünkü soru bize toplam yedi saniyelik bir süre vermiş. Hemen ne yapıyorum? Buradan da aşağıya gelme süresi üç saniye diyorum ve toplamda yedi saniye olduğunu gösterdim. En üstten başlıyorum yazmaya. Bakın beş, on beş, iki saniyemiz böyle geçti. O zaman buraya kadar geldik. Şimdi ne yapıyorum? on beşten sonra üç saniye daha ilerleyeceğim. Yani yirmi beş, otuz beş ve kırk beş diye yazdım. Bu üç saniyenin toplamı h miktarını bize verecektir. Bu da tabii ki yüz beş metre olarak karşımıza gelir. Unutmuyorsunuz gençler, bu bir kalıp çözümdür. Neden? Çünkü yirmi verdiği için hızımızı yer çekiminin tam katı olduğu için rahat bir şekilde kalıba uydurduk. Peki hocam ben bu kalıbı hatırlayamadım ya da tam olarak olayı yapamadım ama formülden yapmak istiyorum. Ne yapacağız gençler? Hemen burada ne diyoruz? Hem yukarı doğru yavaşlama hem de bulunduğu seviyeden daha aşağı düşerek hızlanma hareketi yapmıştır. Eksi h'lı formülümüzü kullanacağız. Hemen yazıyorum bakın. Eksi h eşittir V sıfır t eksi bir bölü iki G T kare. Hemen ne yapıyorum? H'ı bilmiyoruz. Tamam. İlk hızımız atılma hızımız yirmi. Tamam. Havada kalma süremiz yedi saniyeydi. Tamam. Eksi bir bölü iki G her zaman on çarpı T zaten yedi idi. yedinin karesini almayı unutmuyoruz. Eksi h eşittir. Burası yüz kırk yapar. Burası ise yedinin karesi kırk dokuz. on ile çarptım dört yüz doksan. ikiye böldüm iki yüz kırk beş oldu arkadaşlar.
O zaman eksi h eşittir eksi yüz beş. Demek ki h eşittir yüz beş metre olarak karşımıza çıktı. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. K L cisimleri iki saniye sonra çarpıştıklarına göre H mesafesi kaçtır demiş. Şimdi L aşağı doğru otuz ile fırlatılırken K da yukarı doğru seksen ile fırlatılıyor arkadaşlar. O zaman ben buraya hemen ne yapayım? Bir kalıp yerleştireyim. Evet gençler, hemen ne yaptım böyle? Kalıbımı sağ tarafta görüyorsunuz. Yazdık. Burada hızımız bir saniye bir saniye dilimli, her bir saniyelik dilimde on on artıyordu. beş, on beş, yirmi beş, otuz beş diye de ne yapıyorduk? Yüksekliklerimiz gidiyordu. Şimdi önce L'den başlayalım. L kaçla başladı? otuzla. Unutmuyoruz. otuzla başladığına göre hemen L'yi buraya kattım bakın. Peki K kaçla başlamış? K seksen ile başlamış ama K da yukarı doğru gidecek gençler. K yukarı doğru giderken L de aşağı doğru gelecek. Burada dikkat etmemiz gereken şey şudur. L'nin hızı otuzdu. O zaman aşağı doğru gittiğine göre hızlanacak ya, beş ekleyip başlıyoruz bakın. beş ekleyip başlıyorsak ne yapıyorum? otuza beş ekledim, otuz beş. bir saniye daha geçmesi lazım ve kırk beş metre diye ne yaptım? Yazdım. Yani otuz beş ve kırk beş metre yol alacak. Ben bunun yanındaki kalıpta da ne yapmak istiyorum? Göstermek istiyorum. iki saniye ileri gidecek gençler. O zaman toplamda seksen metre yol alacak. otuz beş kırk beş. Peki K'ya bakıyorum. Dikkat ediyoruz. K seksen ile fırlatılmış ama yukarı doğru, yani yavaşlayacak. Bu sefer de seksenden beşi çıkartıyoruz. Bakın hızlanıyorsa beş ekliyoruz. Yavaşlıyorsa beş çıkartıyoruz. Hemen seksenden beşi çıkardım. Neydi? yetmiş beş. Bir saniye daha gidecek. Neydi? altmış beş. Hocam nereden biliyorsunuz bir saniye bir saniye daha gittiğini? E soruda bana demiş ki iki saniye sonra bunlar çarpışacak. O zaman her biri için iki saniyelik yol almam gerekiyor gençler. Hemen buradan baktım. Şöyle iki saniyede bunun geldiği yol ise her ikisinin toplamı yüz kırk metre yapacaktır. O zaman geldim. Sonra bunlar ne yapmışlar demek ki? Dip dibe gelip çarpışmışlar, şöyle görüyorsunuz. Toplam aldığımız mesafe buradan buraya kadar yüz kırk aşağıda vardı. Yukarıda ise seksen vardı. Toplayınca ne yapar? iki yüz yirmi metre yapar. Yani H mesafesinin iki yüz yirmi metre olması gerekiyor. Bu çözüm kalıp üzerinden bir çözüm arkadaşlar. Ama aranızda böyle hocam ben formülle yapmak istesem nasıl yaparım diye düşünebilirsiniz. Şunu yapacağız. Şimdi soruda bana dikkat edin. Soruda bana hızlar verilmiş. Yani ilk hızlarını biliyorum. Zamanı da biliyorum ama yolu bilmiyorum. O zaman hem K için hem de L için ne yapalım? Çözüm yapalım. Önce geliyorum ve diyorum ki K için çözüm yapalım. Yan tarafa da hemen geliyorum. Diyorum ki L için çözüm yapalım.
Her ikisi de sabit ivmeli hareket yaptığı için K yukarı doğru yavaşlıyor. Dikkat ediyoruz. H eşittir V sıfır çarpı T eksi yavaşladığı için bir bölü iki G T kare. L de aşağı doğru ne yapıyor arkadaşlar? Hızlanıyor. O yüzden aynı formülü yazıyorum. Sadece aradaki işaretimiz ne oluyor? Artı oluyor. Formüllerde verilenleri yerine yazacağız. Birincisi K olduğu için K'nın aldığı mesafeyi bilmediğim için direkt K diye kalsın yazıyorum. K'nın ilk hızı seksen çarpı iki saniyelik zaman geçeceği için iki eksi bir bölü iki çarpı on çarpı ikinin karesi diye ne yaptım? Şöyle yazdım. O zaman K dediğimiz mesafe yüz altmış eksi ikinin karesi dört, kırk ikiye böldüm mü tabii ki yirmi yapar. yüz altmıştan yirmiyi çıkartınca K cismi toplamda yüz kırk metre yükselmiştir. Bakın direkt K'nın aldığı mesafeyi buldum. Şimdi aynısını kim için yapıyoruz? L için yapıyoruz ve geldik. L'nin aldığı mesafeyi bilmediğim için ona direkt L yazıyorum. İlk hızımız otuzdu. Soruda bize verilmiş. Geçen süremiz iki saniye olduğu için şöyle yazdım. Artı bir bölü iki çarpı G yerine on. Bir de süremiz iki olduğu için onun ne yapıyoruz? Karesini almayı unutmuyoruz. O zaman L eşittir. Burası altmış yapar. Artı ikinin karesi dört, kırk. on ile çarpınca kırk böldüm ikiye yirmi de buradan geldi. O zaman L mesafesi de ne oldu? seksen metre oldu. E demek ki H mesafesini bulmak için ne yapmam gerekiyor? K ile L'nin aldığı mesafeleri toplayacağım. O da yüz kırk artı seksenden iki yüz yirmi metre yapar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hem formülden hem de kalıptan nasıl çözüldüğünü size göstermeye çalıştık. Bunun daha pratik bir yöntemi de var aslında. Onu da ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Pratik yöntem. Pratik yöntem anlatıyorum arkadaşlar. Unutmuyoruz. Bak oldukça önemli bakın. Yer çekimi L'yi hızlandırıyordu. K'yı ise yavaşlatıyordu. Yani bunu bir akıntı problemi gibi ya da ne bileyim nehir problemleri gibi düşünebiliriz. Her ikisi de aynı nehirde yüzdüğü için akıntı her ikisine de aynı etkiyi yaptığı için hiç onunla uğraşmayacağız. Sanki akıntı yokmuş, sanki bunlar sabit hızla hareket yapıyormuş gibi düşünüyoruz. Karşılıklı birbirine doğru gelen cisimler arkadaşlar. Unutmuyoruz. Hemen ne yapıyorduk? Bakın sabit hızlı formülümüz X eşittir diyoruz. Birbirine doğru geldikleri için hızları ne yapacağız? Toplayacağız. Yani V K artı V L çarpı T yapacağız. Bu kadar basit. X mesafesini H diye yazacağız arkadaşlar. V K yani hızımız seksen, diğeri ise hızımız nedir arkadaşlar? otuzdur. Çarpı iki saniye süre geçtiği için böyle yazıyorum. O zaman H eşittir yüz on çarpı ikiden iki yüz yirmi metre olur. Bakın görüyor musunuz? Oldukça pratik yöntem.
Ama bu yöntem biliyorsunuz her yerde geçerli değil. Bu şartların sağlanması lazım. O yüzden dikkat ediyoruz. Sürtünmesiz ortamda yirmi metre bölü saniye sabit hızla yükselen balondan balon H yüksekliğinde iken balona göre aşağı yönde on metre bölü saniye hızla atılan cisim beş saniye sonra yere düştüğüne göre H mesafesi kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bakın balon şöyle şekilde de görüyorsunuz yirmi metre bölü saniye hızla sabit bir hızla yükselirken üzerinde bulunan bir cisim şöyle gösteriyoruz aşağıya doğru atılıyor. Fakat atılırken soruda dikkat ediyoruz, balona göre denmiş. Balona göre dendiği zaman ne yapacağız? Biz yere göre hızını bulmaya çalışacağız. Tıpkı nehir problemlerinde akıntıya göre ya da suya göre ve yere göre kavramı gibi arkadaşlar. Peki ne yapacağız? Bir cisim hareketli bir nesnenin üzerinde ise hareketli nesnenin hızı neyse cismin de hızı odur. Yani zaten buradaki cisim yirmi metre bölü saniyelik sabit bir hızla hareket ediyordu. Peki aşağıya kaçla atılmış? onla atılmış. O zaman ne yapıyoruz? Her iki hızımızı topluyoruz. Vektörel toplam yapmayı unutmuyoruz. O zaman yukarıya doğru bu cisim sanki yirmiden onu çıkardığımız zaman yukarıya doğru onla atılmış gibi ne yapacak gençler? Hareket edecek. onla atılan bir cisim ne yapar? Önce belli bir yüksekliğe çıkar, sonra şöyle aşağı doğru gelip yere düşecek. Aa, bu şey değil mi ya? Eksi h'lı formülümüz değil bu. O zaman aynı şey, binanın tepesinden atılan bir cisim ne yapıyor? Bulunduğu seviyeden daha düşük bir seviyeye geliyor. O zaman eksi h'lı formülü yapabiliriz. Hemen geldim. Dedim ki ya eksi h eşittir v sıfır çarpı t eksi bir bölü iki g t kare. Hemen ne yapıyorum? H miktarını bilmiyoruz. Eksi h. Ama atılma hızımızın on olduğunu söyledik. Havada kalma süremiz zaten soruda bize verilmiş beş saniye. Onu getirip yerine yazıyorum. Eksi bir bölü iki çarpı yer çekiminin yerine on yazıyoruz. T'nin yerine de zaten beşi yazmayı unutmuyoruz. Peki ne yaptık? Eksi h eşittir. Burası elli. beşin karesi yirmi beş. onla çarptım iki yüz elli. ikiye böldüğümüz zaman yüz yirmi beş şeklinde bulduk. Çıkardığımız zaman eksi h eşittir eksi yetmiş beş. H dediğimiz şey ise ne olacaktır? yetmiş beş metre diye çıkacaktır. Ama bu neydi? Formülsel cevabı. Peki hocam ben kalıptan da çözmek istiyorum. Kalıptan nasıl yapabiliriz diyorsanız da hemen dinliyoruz. onla fırlatılmışsam kaç saniyede tepeye ulaşacağım? bir saniye. O zaman bir saniyede tepeye ulaşıyorsam hemen ne yapıyorum gençler? Bakın bir saniyede tepeye ulaştım. bir saniyede de aynı seviyeye geleceğim.
Kaç saniyem geçti o zaman benim? iki saniyem geçti. Ama soru bana beş saniyelik zaman vermiş. Hala benim üç saniyelik zamanım var. Ne yapıyorum peki? Buradan aşağı ise üç saniyelik zaman dilimi geçmesi lazım. Bunu biliyorum. bir saniye geçtiğine göre yukarı doğru o zaman yukarısı beş metrelik bir yükseklik diyoruz arkadaşlar. Ve şöyle ne yaptım? Böldüm. beş çıktı. beş aynı seviyeye indi. Peki şimdi aşağı doğru hızlanmaya devam ettiği için beşten sonra on beş, yirmi beş ve otuz beş metre yol alması lazım. Ve böylelikle ne yapıyorum? üç saniyelik zaman dilimini aşağıda gösterdim. otuz beş, yirmi beş tane yapar altmış, on beş tane yapar yetmiş beş. Demek ki H mesafesi yetmiş beş metredir diyoruz. Geldik videomuzun sonuna arkadaşlar. Eğer videoyu buraya kadar izleyip beğendiyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.